Merhaba arkadaşlar. Salep yetiştiriciliği ile ilgili birkaç bir şeyler anlatmak istiyorum sizlere. Salep yetiştiriciliğinde bazı insanlarımız özel izin yok. Ben çoğu müşteri beni aradığında şunları duyuyorum insanlarımızdan. Bazıları yok ben sordum, soruşturdum. Yok jandarmadan izin alınıyor. Yok kaymakamdan, yok validen. Hayır. Öyle bir şey yok. Özel izin diye bir şey de yok. Gidip ilçe tarımdan veya il tarımdan izin alınacak diye bir şey de yok. Biz sizlere burada fatura veriyoruz. Bu fatura ile ürünü alıyorsunuz. Bulunduğunuz il veya ilçe tarıma gidiyorsunuz. Bulunduğunuz bölgenin, mesela ilde duruyorsunuz. Ekim yapacağınız alan ildedir. O zaman il tarıma gidiyorsunuz. İlçede duruyorsunuz. O zaman ilçe tarıma gideceksiniz. Ne yapacaksınız? Yapmanız gereken şu. Çoğu insanımız bunlarda bazı şeylerde takılıyor izin olaylarında. Yapmamız gereken şu. Biz sizlere bu faturalı ürünü verdikten sonra bu faturayı alıyorsunuz. Eğer tarla kendininse tarla tapusu, eğer kiralıksa kiralık sözleşmesi alıyorsunuz, şeyi tapuysa tapu, kiralık sözleşmesi ise onların ikisinden birini alıyorsunuz. Faturayı alıyorsunuz. Gidiyorsunuz bulunduğunuz il veya ilçe tarıma başvuruyu yapıyorsunuz. Normalde 200 metrekare altında ÇKS yapılmıyor. ÇKS çiftçi kayıt sistemi. Bazı illerde yapılıyor, bazı illerde yapılmıyor. Ben çiftçiyim diyenler var. Çiftçiyseniz ne yapılıyor? ÇKS'nize ek olarak işleniyor. Onun dışında ekstra başka bir şey yok. İster ürünü aldıktan sonra ben faturalı ürün aldım diyorsunuz ki bu ada şu parsele salep dikeceğim veya ürünü aldınız, diktiniz. Ben şu ada şu parsele salep diktim diyorsunuz. Dikim yaptıktan sonra, dikim aşamalarından sonra hasat raporu düzenleniyor. Dikim raporu düzenleniyor. Onlar aşama aşama il veya ilçe tarımlar sizlere yardımcı oluyor. Ha, şu var. Bazı bölgelerde il veya ilçe tarımlar bile bu ürünü doğru düzgün tam bilmiyorlar. Sistemsel olarak nasıl işlenileceği, nasıl yapılacağını bilmiyor. Bazı il ve ilçe tarımların şu sorunları da var. Ben bizzat yaşadım, gördüm, biliyorum. Ne var? Sistemlerinde eski prosedürü görüyor.
İl tarım mesela ben gittiğimde eski sistemde eski prosedürü görüyor. Oysa yeni prosedürü görmüyor. Bundan 2 sene önce devlet İzmir Araştırma Enstitüsü dışında kimse ürün satamaz dedi. Yani ürün satamaz dediğim kurutmalık veya toz bazında değil, tohumluk olarak. Sonra devletimiz şu şartı çıkardı. 10 dönüm muhabbeti çıkardı. 10 dönüm altında olanlar yumru satışı yapamaz dedi. Mesela ben 10 dönüm altındaydım. Vergiye tabirim, tohumculuk belgem var, tıbbi aromatik belgelerim var. Bunları aşama aşama aldım. Mesela tıbbi aromatik belgesi ihtiyaç yoktu. İlk başta tohumculuk şeyinde ihtiyaç vardı. Sonra kimi yerde kalktı deniyor, kimi yerde kalkmadı diyor. Benim için sıkıntı değil. Ben tohumculuk şeyinde de listede de kayıtlıyım. Burada ne var? 10 dönüm muhabbetinden ötürü biz geçen yıl bana teklif ettiler. Birlik olalım. Tamam dedim. Ne oldu? Birlik oluştuk. Birlik aşamada ne yapıyorum? Ben ürünümü satıyorum. Ortak olduğum firma faturayı kesiyor. Sizlerden almış olduğum bedelle ben o firmanın fatura gelir gider KDV'sini kesmiş oluyorum. Bazen soruyorlar ya bunun KDV'si şöyle, bunun şeyi şöyle. Hayır. Geliri gideri fazla çıkıyor bunun. Vergi dilim aşama olaylarından ötürü yani şimdi KDV'miz Salep'te KDV'miz %1. Bunu açıkça söyleyeyim. KDV'miz %1 ama sade KDV ile bitmiyor bu iş. Ne var burada? Stopajı var, geliri var, gideri var. Bunların hepsini topladığın zaman yüklü miktarda fazlalık şey çıkıyor. İster istemez bu fiyat ürüne yansıyor. Bu birinci aşama. Çoğu insanımız YouTube'da, ben YouTube açmadım. YouTube'da yüklemedim. Açmayı da düşünüyorum. Düşünmüyorum değil. Yapmayı da düşünüyorum. İnsanlarımız duysun, faydalı bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ne var? Burada çoğu insanımız YouTube'da dinliyor. Onu anlıyor, bunu anlıyor. Geçen gün bir müşterimiz ben çok araştırdım, YouTube'da dinledim, şu bu dedi. Bakıyorum adam daha salebin sesini anlayamamış. Diyor ki 10 dönüm ekildi diyor. Peki diyor bu adam bu ürünü bu sene sattı. Seneye ne yapacak diyor.
Ve lakin daha salebin sesini anlayamamış. Siz bu ürünü bir kere, örnek veriyorum, bir dönümlük ekim yapacaksınız. Bir dönümlük ekim yerini aldınız. Ana paranızı cepte oluyor yani, ona vermiş oluyorsunuz. Sizin ürünleriniz kardeşlerinizden kâr ediyorsunuz. Bazıları şunu görüyor, şunu düşünüyor. YouTube'da olsun, orada olsun, burada olsun. Ben diyor ki bu sene alayım, seneye zengin olayım. Hayır, öyle bir dünya yok. Öncelikle emek, sabır, ondan sonraki aşamalar. Çoğu kişi şunu soruyor, ben bunu nereye satacağım? Daha ürünü almamış, ürünü tanıyamamış, ürünü anlayamamış. Diyor ki, dedim ya, adam diyor tamam diyor 10 dönüm ekmiş, 20 dönüm ekmiş. Ben bunu tohumunu, yumrusunu sattım diyor. Seneye ne satacağım diyor. Siz bizlerden almış olduğumuz yumruyu, salep yumrusu, kimisi tohum der, biz salep yumrusu deriz. Çoğu kişi burada şunu anlıyor. Salep yumrusunu hasat ettim, sattım, bitti. Hayır, öyle değil. Şudur, bizden almış olduğunuz ürün anaç olmuş oluyor. Bu anacı dikiyorsun. Seneye hasat zamanında bunun kardeşlerini alıyorsunuz. Yani 1'e 2, 1'e 3, 1'e 1, bu toprak ve hava şartlarından ötürü değişiyor. Ve cinsten cinse de değişiyor. Bazıları küçük yapar, bazıları orta yapar, bazıları büyük yapar. Bunlar değişiyor her seferinde. Siz kardeş yumruları aldıktan sonra ne yapıyorsunuz? İlk aşamada yeni başlayanlar için çoğaltıma gitmek zorundasınız. Çoğaltıma gidesiniz ki bir sonraki sene kazancınıza, karınıza kar katsın. Şimdi kardeşleri aldınız. Biz size anacı gönderdik. Kardeşleri aldık. Kardeşleri aldıktan sonra bu anacı tekrar dikiyorsun. Anacı diktikten sonra o anaç seneye bir daha veriyor. Aldığımız kardeşleri de çoğaltmak için diktiğimiz zaman ne oluyor? O kardeşler de anaç olmuş oluyor. Ne oluyor? Dörde katlıyor. Dörde katlıyor ürün. Yani hem bir sonraki üründe hem ondan kardeşlenme yapacak, hem çoğalttığınız üründen kardeşleme yapacak. Yani düşünün, bugün 5 kilo bir ürün ektiniz ya da 100 kilo bir ürün ektiniz. 100 kiloluk bir üründen 1,5 katı ürününü alıyorsunuz.
1,5 katı ürünü alıp onu da ektiğiniz zaman ne oluyor? İki katına çıkmış oluyor. Ve esas mevzulardan biri de şu. Esas güzel verimi veren ikinci yıldır. Birinci yılla ikinci yıl hasat şeyinde çok şey fark ediyor. Ve bazı insanlarımız şunda aldanıyor. YouTube'da şunları izliyorlar. Eylül dikim ayı diyebiliyor çoğu insanımız. Yani o gün o zamanlarda dikim diyebiliyor. Hayır. Öyle bir kural yok. Öyle bir şey yok. Son dikim Eylül-Ekim ayıdır. Son dikim. Onun dışında mesela ne yapabilirsin? Ürünü şimdi alırsın. Tamam. İlla Eylül-Ekim'de mi dikeceksin? Ürünü şimdi alırsın. Depolama, muhafaza etme, bakma, ilgilenme gibi şartlarını sağlayabildikten sonra Eylül-Ekim ayında da dikebilirsiniz. Problem yok. Bunda problem yok. Ama siz bunları ürünleri alıp da depolayamadıktan sonra, muhafaza edemedikten sonra, hava şartlarını sağlayamadıktan sonra bir anlamı yok. Biz de diyoruz ki ürününüzü alın, toprağınızı hazırlayın. Bir an önce toprağa dikin. Toprakta buluşturun. Yani orada toprakta adaptasyonunu sağlasın. Orada toprakta uyusun. Yani deponuzda veya depolama adil şartlarında orada bekleyeceğine çürüme, fire verme, malum havalar sıcak. Toprakta ister istemez sıcak da olsa toprak onu muhafaza ediyor, koruyor. Düşünün, Allah'ın dağındasınız. Bazı yörelerde, dağlarda bile var ürün. Salep var mesela. Kalk da bunu, ya ben bunu salepleri çıkarayım da çürümesin, bozulmasın, bilmem ne olmasın, depolama şartı yapıp da tekrar dağa gidip bu ürünleri dikmiyorsunuz. Doğru mu? Doğru. Biraz şu mantıkla düşünebiliriz yani. Biz de diyoruz ki burada ürününüzü aldınız. Depolama, fire verme bilmem ne olayını yapıp da Eylül Ekim'i bekleyesiye kadar alın, dikin. Ha ben size şunu söyleyeyim. Bekletmeyin, yapmayın, etmeyin demiyorum. Bakabilen, depolama şartlarını yerine getirebilen alır ürünü, bekletir. Ondan sonrakinde o zaman ürünü dikebilir. Eylül'de, Ekim'de dikebilir. Sıkıntı değil. Ama püf noktası şu. Eylül, Ekim ayında filizlenmiş yumru olacak. En az şöyle bir filizi olur. Şu kadar boylarda. Filizlenmiş yumruyu kibar kibar dikmek zorundasınız. Filizleri kırılmasın diye.
Sonraki aşama şu. Patatesi nasıl karıklara atılıyorsa salepleri de karıklara atmak mı daha güzel yoksa kibar kibar filizleri kırılmadan dikmek mi daha güzel? Riski çok bak. Burada şuna dikkat edin yani. Burada riski çok. Salebin filizleri kırılma olayında olduğu zaman o iş olmaz, yatar. Kimileri de şunu düşünüyor. Eylül, Ekim'de alayım. Hay hay, Eylül'de, Ekim'de alabilirsiniz. Bazı insanlarımız yüklü girmek isteyen insanlarımız olabiliyor. Olmuyor değil. Herkesin cebinin bütçesine bağlı. Ama Eylül, Ekim'i beklediğiniz zaman yüklü miktarda mal kalmayabiliyor. Malum nüfusumuz büyük Türkiye genelinde. Yüklü olarak kalmayabiliyor. Bu bir. İkincisi fiyat farkı çok fark ediyor. Şu anki fiyatıyla Eylül-Ekim ayındaki fiyat farkı çok fark ediyor. Sabit bir fiyat değil. Düşünün, şöyle diyeyim. Bir patates 100 gram geliyor diyelim. Bir patates 100 gram geliyor. Bunu bir ay sonra şu anki o 100 gram patatesi 200 TL diyelim. Bir ay sonra bu patatesin 50 grama düştüğünü farz edin. Malum özünü çekecek ki çüçükleyecek. Özünü çekiyor bu ister istemez çüçüklemeye gidebilmek için. Bunun 50 grama düşüyor. 50 grama düştüğü zaman kilo bazında baktığın zaman size 200 TL'den aynı fiyattan vermezler. Verilmez, mantığa yatmıyor. Bu oluyor 200 TL, oluyor 300-400 TL. Çünkü bunu ister istemez KDV'si, geliri, gideri, bilmem ne hepsi yansıyor. Ondan ziyade bir de şu var. Şimdi siz üreticisiniz. Biz sizlerden üretici olarak ürününüzü aldık diyelim. Anlaştık. Ürününüzü anlaşmalı olarak biz sizlerden ürününüzü aldık. Biz bunu değerlendirip üretmek isteyene ona buna verebilmek için, satabilmek için malum bunun gelirini giderini koyuyoruz, veriyoruz. Peki biz sizden örnek veriyorum. Ürününüzü 1000 liradan ne zaman aldık? Mayıs ayında aldık diyelim. Mayıs ayında aldık. Ağustos ayında da satıyorum desem, 1000 liradan aldığım ürünü Ağustos ayında da satıyorum desem, 100 kiloluk ürünü 1000 liradan aldığımı farz edersek Ağustos ayında da 100 kiloluk ürünü 1000 liradan satacak halim yok. Hadi 2000 lirada deseniz yine o aşamayı kurtarmıyor. Niye? Salebin özünü çekiyor. Filizlenmeye gidiyor yani. Ondan sonraki aşamada ne oluyor? Filizlenmeye gittiği zaman fiyat yansıması değişiyor mecburen.
Değişmesi zorunda. Öbür türlü burada karını ve algısı vergisi kurtarmıyor. Ancak hamballık bir iş yapılmış oluyor. Ben burada tohumculuk listesinde belge şeyi kayıt parası ödüyorum her yıl. Ziraat mühendisi parası ödüyorum. Muhasebe ücreti ödüyorum. İşçi parası ödüyorum. Buraya ister istemez tarlaya gel git, ambalajla bilmem ne, mazotuydu bilmem ne. Her bir şeyin bir bedeli var. İster istemez ben bunların bedellerini koyacağım ki benim o zaman cebimin şeyi karı olacak. Bazen insanlar şunu düşünüyor. Tamam diyor, ben bunun ürettim diyelim. Daha ürünü almamış, ekmemiş, emek yapmamış, ürettim diyelim. Ben bunu nereye satacağım? Pazarı kolay. Satmamakta bir sorun yok. Nereye satabilirsiniz? Sizin amacınız öncelikle gıda amaçlı üretim yapmak. Gıda amaçlı dediğimiz üretimde nedir? Kurutmalık salep, toz saleptir. Bunu nereye verebilirsiniz? Dondurmacıya, aktarcıya, ondan sonra Burdur Bucak'ta toptancı alıcı var. Oraya verebilirsiniz. Onun dışında örnek veriyorum, anlaşılır. Sizlerden ürün alır, bizler satarız. Tohumluk yönünden de düşündüğün zaman örnek veriyorum sözleşme bazında biraz önce de bahsetmiştim ya. Sözleşme bazında ben sizlerden ürünü alıyorum veya benim gibi satıcı olan arkadaşlar sizlerden tohumluk ürününüzü alıp onlar satabiliyor. Sizler satamıyorsunuz. Sizler satabilmeniz için şartnamelere girmek zorundasınız. Şimdi mesela şu an kilosu 2250 lira. Şu an kilosu 2250 lira. Diyor ki vatandaş, ben 2250'ye aldım. Ben bunu kaça satacağım seneye? Karım ne? Karın senin kardeşlerinde. Ben az önceki zaman aşımında da onu da söyledim. Karınız kardeşlerinde. Bu birinci aşama. İkinci aşama, karınız her sene fiyatı değiştiği için sabit kalan bir ürün olmadığı için karınca kar katıyor zaten. Geçen gün bir müşterimiz yorumda şunu yazdı. Ben diyor 5 yıldır diyor bu işi yapmak istiyorum. Araştırıyorum, bakıyorum. Ya güzel abi, sen 5 yıldır bakıyorsun, araştırıyorsun da 5 yıldır sen bu ürünü üretseydin, çoğaltsaydın, bu işe girseydin karının iki misli geçmişti zaten. 5 yıl önce salebin, tohumluk salebin kendisi 100 liraydı. 5 yıl önce arabanın mazotu kaç paraydı siz düşünün yani. O zaman da salebin kilosu 100 liraydı.
Şimdi şu ayda 2250 lira. Ha, Mayıs ayında deseydin o zaman 1250 liraydı. Her ay dediğim gibi fiyatı yükseliyor, bunu değişiyor. Vergiden, gelirden, giderden ötürü ve masraflardan ötürü ister istemez değişiyor bunun fiyatı, sabit kalmıyor. Çoğu insanımız dediğim gibi en büyük hata da şu Eylül, Ekim ayında dikim yapılacağını sanıyor. O zaman dikeyim, o zaman şey yapayım. Yeri geldi o zaman alayım diye düşünüyor. Öyle bir kural yok. Öyle bir şartname yok. İstediğiniz zaman alıp dikebilirsiniz. Dediğim gibi şartları yerine getirdikten sonra bunun pazarı olsun, üretimi olsun, dikimi olsun her türlü aşama aşama bunları tek tek yardımcı oluyoruz. Çoğu kişi bazen Eylül, Ekim gibi alayım o zaman sıkıntı yok. Ama dediğim gibi şu zamanda mesela şu zamanda bile geç değil. 2250 lirada almak var. Örnek veriyorum 3500 lirada almak var. Bu biz kilo bazında satıyoruz. Ha yeri geldi adet bazında da satarız. Satmayız değil. Yardımcı oluruz. Bazen adet bazında isteyenler oluyor. Tabi adet dediğin zaman da yani şöyle 10 adet 100 adet şeklinde değil. En az 2000 adet 1000 adet şeklinde olduğu zaman öyle oluyor. Öbür türlü öyle adet işine girmiyorum. Zaten adet işi saksılık bir bitki değil bu. Her zaman herkese de söylerim, saksılık bir bitki değil. Onun dışında dediğim gibi herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Mesela şu an ben vergiye tabi olduğum için kredi kartı da sundum çoğu insanımıza. Ne yaptım? Yazar kasa post cihazı aldım. İnsanlarımıza kolaylık olsun diye yani kredi kartından çekebilir. Niye? Şöyle söyleyeyim ben size. Mesela ben bu işe başladığımda, zamanında bu işe başladığımda benim ne tarlam vardı ne param vardı. Benim cebimde 5 kuruş para yoktu. Gittim bankaya. Önce bir tarla aradım. Baktım buldum. Zeytinlik buldum. Bizim Balıkesir bölgesinde zeytinlik dolu olduğu için zeytinlik almıştım. İzmir Araştırma Enstitüsü Ünal Karık var hocamız. O zeytinlikte oluyor dedi. Olmuyor değil. Çok da güzel oluyor. Ama ben ürünü önce gittim krediyi çektim. Bakın kredi çekmişim. Krediyi çektim. Gittim tarlayı aldım. Masraf yapıp tel çevirdim. Sonra zamanında ürünleri aldım. Ektim.
Gelin ve lakin şu kanun varmış. İzmir <coughs> Zeytinler Kanunu diye sistem varmış. Zeytinliğe ikinci bir ürün ekilememiş. Yani ekilir de ekilemez dediğim şu, ÇKS yapılamıyormuş. Bu üründe kayıt altına alınması lazım ÇKS. Sağ olsunlar bize dediler ki ürünü hasatını şeyini bilmem neyini yap, kaldır, şikayet bilmem ne olmadan ürünü kaldır, başka yere taşı dedi. Gelin ve lakin ben tam 3 ay boyunca tarla aradım. 3 ay boyunca sonunda buldum. Tam 75 kilometrelik bir tarlaya gelip gidiyorum. 75 kilometrelik. Git gel 150 kilometrelik. Oradaki zeytinliğimi mecburen zeytinliği de hemen satmak zorundayım. Paraya ihtiyaç var. Ürünlerim de var. Zeytinliğimi de tabii bir yandan yeni alacağım tarla için para lazım mecburen. Bir sürü masraf yapmışım. Tekrar bir kredi daha çektim. Yeni tarlayı aldım. Ondan sonra oradaki ürünlerimi buraya aktardım. Burayı çevirdim. Sonra zeytinliğimi sattım. Borçlarımı bir şekilde kapatmaya çalıştım. Bakın nereden nereye geldim. Ve lakin çoğu insanımızın dedesinden, atasından ya da kendi imkanından zamanında almış olduğu bir tarlası var. Bir kere burada başta cebinizde. Tarla olsun şey olsun başta şeyiniz cebinde. Yani ekstradan bir tarla maliyetiniz olmayacak. Ne yapıyorsunuz? Ürünü alıyorsunuz, direkt buluşturup dikiyorsunuz. Yani ürüne masraf ediyorsunuz. Benim gibi ekstradan çileler çekmiyorsunuz. Ben ne yaptım? Tarla aldım. Tarlaların etrafını komple düzenleyip tel çevirdim. Sonra işçi tuttum, traktör sürdük. Malzeme ürünleri ektik. Sonra zeytinlikte olmaz da ürünü kaldır buraya aktar. Yani dünyanın emeğini şey yaptım. Yani bazen diyorum ya, aa pahalıymış, aa şöyleymiş, aa bilmem neymiş. İyi de emek olmadan yemek olmaz. Sabır olmadan hiçbir şey olmaz. Herkes yeri geldi kazancımızı soruyor. Ama giden gençliğimizi soran yok. Kardeş sen ne emeklerle geldin, nasıl yaptın, nasıl ettin diyen soran yok.
Ben şu an tam git gel 150 kilometrelik bir yol yapıyorum. Sade burada salep değil. Ekstra safran, aksambak bu tür şeyler de yetiştiriyorum. Ama en çok ilgi odağım, en çok üzerinde yoğun düştüğüm saleptir. Diğerleri normal çiçek bazında, az çok tohum bazında da devam ediyorum. Benim amacım, önceliğim ürünlerimi çoğaltmak. Ve benim burada fazla yerim olmadığı için alternatif olarak Afyon'a da salep diktim. Yerim olmadığı için. Allah nasip ederse biraz daha çoğaltacağım, biraz daha yapacağım. Dediğim gibi nasip ederse gerekirse tarla kiralayacağım, tarla alacağım. Yani demem o ki emek olmadan sabır olmaz. Emek yapacaksın, sabredeceksin. Ondan sonra kazançlar her türlü kâr olacak. Burada mühim olan üretmek, üretmek, çoğaltmak, çoğaltmak. Onun için hiçbir zaman geç kalmayınız. Ne kadar erken davranırsanız o kadar sizin için daha iyi olur. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa sorabilirsiniz. Yeri geldi burada ilçe tarımlarımız olsun, başka bir şey olsun. Bazı yerlerde burada şunu da söyleyeyim özür dileyerek. İlçe tarım olsun, il tarım olsun, ister istemez onlar da bizleri dinliyorlar, izliyorlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Bazı il tarım ve ilçe tarımlar salep üzerinde bazı şeyleri bilmiyorlar. Bazı bölgelerde müşterilerimiz arıyor. Bunu bizzat ben söylüyorum, izah ediyorum, anlatıyorum. Diyor ki siz daha iyi biliyorsunuz bu işi. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor bir anlatın. Ona göre kayıt yapalım. Ben de diyorum ki şöyle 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 olacak. Yani yeri geldi ürününüzü aldınız, elinizde fatura var. Ekeceksiniz, ektiniz ama siz bunu kayıt altına alamıyorsunuz. Nasıl yapılacaksınız? Malum ilçe tarım burada hiçbir salep ekildiğini bilmiyor. Nasıl şey yapacağını, aşama aşama yapılacağını bilmiyor. O zaman ne yapıyorsunuz? Bir telefon açıp işi bitiyor. Yani burada ürünü sattık, hadi güle güle değil. Sonraki aşamalarda da sırayla yardımcı oluyoruz. Sormak istediğiniz bir şey olursa burada.